Zeliha'nın günlüğünde bugün brieflyart'ta Yusuf Taktak sergisindeyiz. Yusuf Taktak'ın daha önceki çalışmalarından bildiğimiz imgeleri yine bu serginin içinde taptaze resimlerin, çalışmaların içinde yer alıyor. Özellikle kutu imgesine ve bisiklet imgesine çok yüklendiğini görüyoruz. Kutu tabii ki hayatımızda çok önemli. Kutuların içinde neler saklamayız ki? Hepimizin muhakkak açılmamış bir kutusu, açılmış kutusu ya da Pandora'nın kutusu var tabii ki. Yani kutu, ayrıca insan da her birimiz birer kapalı kutu değil miyiz? Kapalı kutu yanlarımız yok mu? Bu nedenle kutu imgesine gönderme yaptığı sergisini birlikte gezeceğiz. Ayrıca bisiklet de Yusuf Taktak için çok önemli. Belki bisiklet imgesini kullanarak hep ilerlediğimizi bize anlatmak istiyor. Zamana karşı bir duruşu ya da zaman kavramını irdeleyişi var bisikleti her resmine bir imge olarak eklemekte. Bu imgelerin yanı sıra daireler, kareler ve üçgenler de Yusuf Taktak resimlerinin vazgeçilmez unsurları ya da ikonografik olarak kullandığı semboller diyebiliriz. Şimdi sergiyi birlikte gezelim. Her birinde farklı bir yolculuğa bizi çıkarıyor ve canlı renkler, taze renkler sanki hemen bugün yapılıvermiş gibi ya da şimdi sıcacık atölyeden çıkıvermişler gibi. Yine kutular gördüğünüz gibi soyut resimlerin içinde kutular ve daireler yerleştirilmiş. Belki bize kendi içindeki kurmak istediği kentleri, kendi yaşam biçimlerini aktarmak istiyor. Belki de kutuların içinde sakladığımız yanlarımızı ortaya çıkarmak istiyor. Burada bu resimde yine bir başka yolculuk, yine bisiklet imgesini görüyoruz. Bir tarafıyla resim siyah koyu renk, bir tarafıyla da aydınlık. Bisiklet de aydınlık olan tarafta. Yani burada bize seslenirken belki de sanatçı diyor ki artık geriye hiç bakmayalım, hep önümüze bakalım. Yani yol bizi gitmek istediğimiz yere muhakkak götürecek.
Yine burada kırmızının gücünü görüyoruz. Kırmızı ne çok şeydir hayatımızda. Kırmızı bize aşkı, sevdayı, acıyı, işte her türlü şiddeti anlattığı gibi tabii ki en çok da aşkın sembolü olarak görülebilir. Ama bu resimde sanatçı yine kendi dünyasında neler gizledi onu kendisiyle konuşarak anlayabiliriz. Ama söz ettiğimiz formlar yine burada da var. Diğer resimlere baktığımızda yine aslında resimlerinin bazılarında bu ikilemli durumu, yani ikiye bölünmeyi, geçmişten şimdiye akışı görebiliyoruz. Yine bisiklet bizi o yolculuğa çıkarıyor. Yani önümüzde ilerlediğimiz yol belirsiz olabilir ama belirsizlik her zaman yeniliği de getirir. Tabii geçmişe saplanıp kalmamamız gerekiyor. Yine bu da bir başka yolculuğu anlatan resimlerinden biri. Resimlerin yanlarında diğer sergilerde olduğu gibi isimlendirme olmadığı için ben resmi algılayış biçimimle sizlere aktarıyorum. Yine bu da bizi bir yolculuğa sürüklüyor. Burada yine bisiklet içinde kuleyi görüyoruz. Belki de kuleyi parça parça ederek bize farklı yaşam alanlarını tanıtmak istiyor. Öyle söyleyebiliriz. Yine burada uçan bir kutu içerisinde bisikleti görüyoruz. Kutular her yerde. Kutular neler neler gizliyor ki o kutular. Burada yine eski çalışmalarından da bildiğim çalışmalarına yakın biriktirdikleri bisikletin işte parçaları, sanki bir yanıyla bir tamirat odasına bakar gibiyiz. Yani bir yanıyla da işte bunu boyayla falan bütünleştirmesi tabii ki sanat eserine dönüştürüyor. Yine burada kutu var, kutular var. Bu resimde de pek çok şey söylüyor. Buradan, bu yüzeyden yine geleceğe bakan bir yüz görüyoruz. Aslında gelecek belki bilmediğimiz için bize korku verebilir. Hani geleceğe ilerlerken korkabiliriz. Çünkü geçmişin hep güvenilirliğine, bilinene yaslanırız. Ama gelecek belirsiz olmasına rağmen bize hep yeni ufuklar açar. Sergiyi görmenizi isterim. Sergi çok böyle taptaze olarak karşımızda. Yine benim ilgimi çeken çalışmalardan bir tanesi de burada. Hepimizin bildiği gibi tavla bilmeyen yoktur. Yine tavlayı da kutusuyla birlikte burada sunulan resimlere dahil etmiş Yusuf Bey.
Kutular, daireler. Daireler belki bize içinde yaşadığımız gezegeni anlatıyor. Burada yine ben tabii bu resimleri çalışırken de yine bir deprem süreci yaşadık. Muhtemelen bu resim o sürece denk düşmüş. Böyle akan kutular görüyorum ama kutu nedir? Aynı zamanda evdir. İçinde barındığımız bir mekandır. Bu mekanı burada anlatmasıyla belki de hani kendi şehir imgesini bize sundu. Yani burada sanki bir yanıyla akan bir şehir var, bir yanıyla kırmızı bir figür var. Kırmızıyla burada acıyı da anlatmak istemiş olabilir ama başka bir şey de ifade etmiş olabilir. Onları kendisinden dinleyeceğiz. Her evin yanında da yine bir bisiklet var. Bisiklet bizi geleceğe taşıyan imge. Bunu net olarak Yusuf Taktak resimlerinde görüyoruz. Yine burada aynı biçimde soyut algı düzleminde yapılmış resimler. Burada yine böyle enstelasyon biçiminde bir sunum var. Bu biraz karmaşık. Yani eskiyle yeni bir arada. Bakıyoruz böyle yine üst üste dizilmiş kutular var yukarıda. Daha yeni duran, daha yeni renklerle seslenen bir şey var. Fakat burada çok eskiye ait çerçevelerden oluşturulmuş prizmalar var. Yine eski bir ayakkabı, eskiden bir kalıntı var. Altta ise yine bisikleti ima eden, yine bisiklet evi gibi sanki oradan da bize söylemek, seslenmek istediği farklı şeyler var. Kendisiyle konuşma fırsatımız olursa daha detaylı söyleşiler yapacağız. Burada tabii ki onun <laughs> biricik kızı Defne, Defne'ye de gönderme yapmış. Defne'ye büyük bir ufuk açmış. Yani Defne sanki böyle okyanusun ortasında öyle sapasağlam duruyor. Ben onu algıladım. Büyük bir okyanus var. Aslında sular tabii ki hepimizi çepeçevre sarıyor. Burada da yine hem evin içindeyiz hem dışındayız. Figür hem içeride hem dışarıda. Yani resimler, soyut resimlerin çoğunda zaten öyledir. Yani neyi görmek isterse izleyici onu görür. Burada da yine sanki bize çalışma odasının içi ve orada bisikletin parçaları gibi bir sunum yaparken bir yandan da dışındaymışız gibi bir etki yaratıyor. Sergi 15 Ekim'e kadar devam edecek. Sergiyi izlemenizi öneririm. Gerçekten çok bambaşka heyecanlara sürükleyen bir renk akışı var serginin içerisinde. Böyle mekan da çok güzel. Yusuf Hocam'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Brieflyart'ta çok böyle cıvıl cıvıl içimizi coşturan renklerden oluşan bir sergiyle taptaze duruyor her şey.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Böyle sanki Tuvalden çıkıverecekmiş, bizi kucaklayıverecekmiş gibi. O kadar taze ki sanki bunlar bugün yapılmış gibi. Tabii öyle bir şey mümkün değil Yusuf Hocam. Öncelikle tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Burada sergilenen eserleriniz ne kadar zamanlık bir çalışmayı kapsıyor ya da ne zamandan beri var olan şeyleri sergiliyorsunuz?
Bu sergi ne yazık ki kötü bir zaman dilimine denk geldi. Yani önce pandemi, ardından deprem, yaşadığımız felaketler beni doğrusu çok sarstı.
Evet. Evet, evet. Evet.
Bu sarsıntı bir anda insana karanlık bir resmi getirebilir belleklere ama tersine bir şey oldu bende. Tam tersine renkler ortaya çıktı.
İyi ki de öyle olmuş.
Bu nedir onu bilmiyorum, ne anlam taşır ama bazı simgeler ve imgeler kullandım bunları yaparken. Örneğin ev motiflerini kullandım.
Evet.
Daha önce bildiğiniz gibi bisikletim, dikili taşım vardı, onları evet.
Evet, onları daha önceki sergilerinizden biliyorum.
Bu sergide biraz daha onları görmek mümkün.
Daha fazla ev ve kutu formları, evet, özellikle bu resimde böyle akan evler, ben onu anlatırken de söyledim.
Evet, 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 evet,
Bisikletle evi burada birleştirmişsiniz. Her evde bir bisiklet var. O aslında benim ilgimi çok çekti.
evet. Ya zaten ben bisikleti insan simgesi olarak kullanıyorum.
Evet.
Kimi zaman da benim yerime geçiyor. Yani benim mührüm gibi oluyor.
Oh, güzel. Mühür gibi oldu.
Evet.
Çok güzel.
Yani her evde bir insan varlığı, onu belki anlatabiliriz.
Yaşam belirtisi, yaşam belirtisi, yaşam belirtisi.
Yaşam belirtisi gibi, evet, evet. Çünkü biliyorsun bisiklet insanı simgeleyen bir şey. İnsan hayatına çok benzeyen tarafları var.
Öyle. Öyle.
Geri dönüşü olmayan bir yolculuk gibi adeta.
Evet, aynı zamanda zaman kavramına da gönderme gibi.
Evet, evet. Gönderme, evet.
Yani evet, öyle.
Öyle.
Çok çok kutluyorum ben, çok güzel.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yani gönülden kutluyorum. Bir de burada ilginç olan yine tabii bu da yine kutunun içinde bir oyun. Hep kutuların içinde oyunlarımız saklı ya.
Ya sanat oyun değil mi zaten?
Oyun zaten, evet, evet.
Bir çeşit öyle yani. Ben de öyle bu bazıları sevdi, bazıları niye bunu koyuyorsun diye tepki gösterdiler.
Bu da çok ilginç olmuş, evet. Bence çok güzel.
Ya bravo, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Bence çok güzel.
Yani çünkü burada yuvarlaklar ve üçgenler var. Bana çok yakıştı bu.
Evet. Evet, sizin kullandığınız o geometrik sembollere çok yakın duran, onları içinde barındıran bir oyun, o yüzden çok güzel.
Evet, evet. Evet. Ciddiye almamak lazım bazen.
Hayatı değil mi? Evet, evet, çok ciddiye almak çok yoruyor. Çok teşekkür ederim Yusuf Hocam.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Yeniden <laughs> kutluyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yine burada da kutular var. Kutular, kutular kutuların içinde. Sanki prizmalar kutuların içine yerleştirilmiş. Kutuların içinde başka şeyler. Geometrik formlar birbirinin içine geçmiş ve eskiden yeniye doğru bize sesleniyor.
Bisiklet aynı zamanda özgürlüktür. Yani bisiklete genellikle tek başımıza bineriz ama iki kişi bindiğimizde olur tabii. Bisiklet ile hiçbir şeye bağımlı değilizdir. Yani hep gideriz, hep ileriye gideriz. Bizi ileriye götüren şey nedir diye düşünecek olursak aslında bisiklettir. Zaman kavramını burada yoğun bir şekilde irdelediğini görüyorum ben. Hepimiz Pandora'mızın kutusunu açalım. Bakalım kutularımızın içinden neler çıkacak. Sergiyi izlemenizi öneririm.